Arkadaşlar şimdi buraya ne yazacağız? Tabii ki dört artmış, dört artıyor, üç azalıyor mesela bak şöyle dört artıyor, üç azalıyor. Bakın böyle dört artıyor, üç azalıyor. Bak ha, sakın ha kopya çekmeyin benim yaptığımdan. Sakın, sakın, tamam sakın. Yoksa anneniz babanız <laughs> beni döver. Sakın bakın bu sayfaya gel. Dörtler. Dörtler bakın nasıl siz. Çünkü burada dört. Ama yani ilk üç, ikiler de, üçler de bunu işliyor. Bak, kopya çekmeyin. Kopya çekmeyin. Kopya ayıp bir şeydir. Ben hiç sınavda falan hiç kopya çekmem. Şimdi elli dört, elli dört azalmış. elli, elli dokuz, elli sekiz. dört azalmış, iki az, bir de iki azalmış. Bir daha dört azalmış, bir daha iki azalmış. Şimdi şöyle kırk iki, ikiden dört. Arkadaşlar size bir soru soracağım bununla ilgili. Ve bununla videoyu bitireceğim. Biraz kısa olmuş olabilir. Yok tam bir dakika sürmüş. Arkadaşlar size yorumlara yazın. Bunları bak size örüntü olarak şey veriyorum bakın. Bunları iyi dinleyin. on beş on beş on dört on altı on sekiz. Bunu iyi, iyi dinleyin ve oraya kaç ve oraya devamını, yani üç tane devam yazın, bir de kuralını yazın. Hadi bakayım size de bir soru. Bu ders sorularla geçecek. Çünkü bir sürü soru var arkadaşlar. Sen niye geldin? Arkadaşlar bu arada bu benim masam. Şöyle. Size bu arada bakın şurada arabalarım.
Şunları az.
Hmm, mandalina. Hani arkadaşlar çok çok rap yaptım bir de o ne lan?
Benim tut şunları az. Ben masamı boşaltıp geleceğim.
Eylül.
Hı.
Koy şunları şuraya.
Masamı boşaltıp geleceğim ya.
Arkadaşlar bizim videomuza engel oluyor ya. Hemen. He, dört azalıyor, iki, iki azalıyor. Ve burada dört azaltacağız.
Bir canımı sıktı vallahi ya.
Arkadaşlar elli, kırk ikiden dört azalırsa ne olur yazın yorumlara. Ben de sayacağım.
Ay bilmiyorum.
kırk. Siz de bak, siz de benimle birlikte sayın. kırk, kırk bir, kırk iki, ay kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekizden iki azaltacağız. otuz altı, otuz altı. Hadi git yap.
No.
Eylül.
Hı.
Arkadaşlar siz karıştırıyor musunuz? Allah.
Ya.
Az kalsın arkadaşlar otuz altı, otuz altı yazmışım.
Tabure yok ya.
Az kalsın dokuz yazdım diye silecektim. <laughs> Arkadaşlar bir de size benim resmimi göstereceğim. Nasıl olmuş?
Vallahi ya.
Nasıl olmuş?
Allah sinir ediyor ya.
Bunu duvarıma asacağım. Burada buraya bak, buraya bir yere asacağım onu.
Zaten çok yok canım ben.
Bakın gördüğünüz gibi. Orada kardeşim. Buraya bir yere asacağım. Bu arada arkadaşlar yarın canlı yayınımız var. Onu kaçırmayın.
Ne?
Canlı yayın var yarın. Hep bir tanesi benim.
Hangisi?
Bu bırak. Neyse. Mandalina. Tıbıt tıbıt bir de şov yaptım. Bütün kız da bana patlattım Madalina.
Tamam.
Şimdi otuz altıdan dört azalt yok. Ha dört azaltacağız evet. otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki.
Ee. Mandalina soyayım mı abi?
otuz iki hayır. otuz iki.
Neden? Amcam mı?
Ödevden sonra otuz iki.
Ben ödev yaparken.
Buraya ne yazacağız? dört azalıyor, iki azalıyor. dört aza azalıyor azalıyor
Haberini çeksene.
I iki
Kızım ya.
azalıyor.
Arkadaşlar bakın benim sorduğum soruyu unutmayın. Ve çözün aynı şekilde de. Uf, kolum ağrıdı arkadaşlar bunu böyle tutmaktan. E siz nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar e, kardeşim doğum günü elli dokuz yirmi dokuz Eylül'de. Arkadaşlar iki bin yirmi altıda doğum günü olduğunu ya doğum günü olmadan bir gün sonra size söyleyeceğim. Onun kanalı yok doğru ya. Ama ona kalp yollarsınız. Sevinir. Arkadaşlar kardeşimin doğum gününde bana ışık almışlar. Bir de teyzem de bana tişört almıştı. Arkadaşlar klakson yapıyorum bu arada. Arabaları burada klakson yapıyorum arkadaşlar.
Mandalina'nın böyle hali, Mandalina'nın soyulmuş hali.
El, Eylül bir gider misin videomdan?
Neden?
Videomuza engel olamazsın.
Neden?
Ders videomuz değil mi arkadaşlar?
Neyse çok o zaman.
Arkadaşlar burada burada bir yıl sonra ikinci kanalım açacağım. İkinci kanal açacağım. Çünkü karnım iyi gelirse babam bana tablet alacak. iki, beş. Hemen sayıyoruz. iki, üç, dört, beş. beş. Yani üç artıyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş artıyor.
Ya kal.
Hı?
Ah burada.
Hı? Ha, aynen öyle. on sekiz, üç artacağız. on sekizden üç. on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Ana! Lena oradaymış ya kale.
yirmi bir. Bakın. Arkadaşlar bu arada abone olmaya devam. Kolum ağrıdı arkadaşlar. yedi dakika oldu video. yirmi bir. yirmi birden bir beş artacağız.
Verilen kelimelerden alfabedeki sıraya göre yazalım.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
<coughs>
yirmi altı. Size bu yanlışsa yorumlarda yapabilirsiniz.
Neyse.
Ar- arkadaşlar bu telefon olduğu için shorts videoları gelecek ve şarkıyla olacak.
Ya çok be. Aa, bunu küçüğünü yazsın bence. Buraya da küçük L.
yirmi altı, yirmi altıdan üç, üç artacağız.
A.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Ana.
yirmi dokuz. Arkadaşlar video bu kadar bu kadardı. Yani kolum çok ağrıdı arkadaşlar, o yüzden.
B.
Şu kuralları da yazıp hemen videoyu kapatıyorum.
Yanında B A yaptı.
Bak sorduğun videonun sonunda da bir soru soracağım, unutmayın.
Y burada.
Kural.
T yanında L.
üç artı
L burada.
yor
Önce
yor
L.
beş artı yor.
Ve O U. U nerede ya?
Tamamdır. Bu da böyle. Hadi bay bay.